Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Project Ozone'un dokuzuncu bölümünde kaldığımız yerden tabii ki de beraberiz efendim. En son neler yapmıştık abi? En son bu mekanizma şeylerine girişmiştik. Makinalarına falan bir girişmiştik tabii ki de. Tabii bu makinelerle beraber de birkaç gelişmiş edevat da yapabildik bir yandan. Şöyle diyeyim mesela rüzgarla falan bir şey yapabildik. Rüzgar türbinle falan. Elektrik içine falan materyal depolama işte. Ekipmanları böyle bataryasını doldurmayı falan da böyle bir uygulama göstermesem de en azından bir, gö bir göstermiş bir sayılım bir saniye. Şimdi bu benim elimdeki bu flux çekici var ya, koy şunu içine. İçindeki yavaşça böyle bir dolacak zaten. Bu da çok fazla e, harcamıyor bir yandan ama bunu en azından bir dolduruyor. O da bir yetiyor. Şimdi orası güzel. Şimdi diyeceksiniz ki bu deriler nereden çıktı ve ben ne yapacağım tabii ki de. O da şöyle. Ee, ben birkaç bölüm denemesinde böyle bir quarry falan bir yapmıştım da. Şöyle bir diyeyim hatta. Şurada quarry istemişti. Onu normalde bir yaptım falan. Quarry'de şöyle bir şey. Şu chest'te şöyle bir yerini bulabilsem buldum, tamam. Genel olarak mantığı şöyle bir boş alana bir getirelim. Ha. Bu quarry yalnızca yüklenmiş bir çankı kazıyacak şekilde ayarlı şöyle çizgiler var. Burası sadece belli boru sistemlerini falan kurmak lazım. Böyle matkap sistemi falan da bir vardır. Cartı curtu falan. Sadece buna enerji gidecek falan. Onun dışında normal açık dünyada işe yarar işlevsel bu ama şu anlık buna bir gerek yok. Bir de bunun e, Ender Quarry'si var. Şöyle Ender Quarry'si tabii ki de. Ender Quarry your problem get Q D talk ha. Q D, Q D craftlarına da girişeceğiz bir yandan da işte. Bu Ender Quarry'nin de olayı şöyle. Genel olarak hadi Ender Infused Obsidian'i anlarım. Ender Thermic Pump. Oo bak bu sorun. O nasıl olacak abi? Ha aynen bak görüyor musun? Bak o zaman hesabını şöyle bir yapalım. Tamam mı? Şu bloklar zaten ne kadar? Ee, dört hadi bu dört sekiz e, kaç oluyor abi? İşte şimdi dört sekiz dokuz on e, on bir bir e, on beş on dokuz yirmi tane falan lazım. Ama sıkıntı. Bunlar da lazım. Enchanted Book lazım abi. Enchanted Book olması demek bu arada. Herhangi bir Enchanted Book bu arada olur. Ee, şeye başlamam demek benim e, genel olarak. O da şöyle olacak. Bende Diamond'lar vardı değil mi? Şöyle bir bakıyorum ama elli altı tane Diamond'ım var zaten bence. Bunlar bana yeterli. Obsidian'im var mı? Obsidian'ime bakalım. Obsidian e, kesinlikle var abi. O zaman şöyle bir crafting'den ben bir e, şey çekmeyeyim mi? Ha bu arada ben bundaki achievement'lara ben hiç yapmadım ha.
Aa <laughs> doğru. Ben hiç şey yapmadım lan. Ana ben ad- advancement'ları yapmadım ya lan ben. Ya dur o zaman şöyle bir şey yapayım ben. De nasıl olacak la bu? <laughs> Dur bakalım. Böyle bir şey yapalım da bu sefer. Şunu bir ısıt. Al şu demiri. Sonra benim elime bir diamond mı geçirmem lazım? Aynen, şu diamond'ı da bir alayım. Diamond'dan sonra şey geliyor değil mi? Bu ne lan? Ha, bu şey crafting. mister Crayfish Crayfish'in şeyi normal Minecraft'ta falan diamond aldım. Başka önce diamond at. Nether'a git. Sonra eee, şey yap. Enchanting book'u yap. Tamam, sorun değil. Onu da yaparız. Nasıldı abi zaten? Şöyleydi, böyleydi, buydu, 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 buydu. Şimdi bu tamam. Şimdi ben bunu bir yere koymam lazım. Eğer bunu kırarsam mesela bu Allah'a emanet, bu gider. Tabi bana birkaç tahta lazım. Tahta şöyle tahta mı lazım? Şöyle de lazım. Bu deriler de bu arada şey de olabiliyor bu arada. Ee, burası değil. Normalde bu derileri ben ee, şey çürük et ısıtırsam da elde edebilirim. Mesela Electric Crusher bununla değil. Manafuse Sevmi Pulverizer. Fırınla mesela iki Rotten Flesh'i bir deri elde edebiliyorum. Orj şu an güncel halinde bu dört ila beş olması lazım. Yani bu late'de o kadar güncelde o kadar nerf yedi yani, siz düşünün. Şimdi ben şöyle bir yapmaya bir başlayayım, tamam mı? Şöyle genel olarak bir on tane bir kitaplıkla başlayayım. Tamam abi, sonra şu achievement'tan şöyle bir geliyorsun abi. Buradan librarian'ı buradan mı yapmışız zaten? Tamam, kitaplık yapmışız falan. Tamam, bu şey hava fişek sesi de çok çıkmasın yani, yeterli bence. Ama ben bunu nereye koyacağım, güzel soru. iki, üç, dört. Böyle bir koyayım. F yediye de basarsam zaten bir şey de olmuyor. Ee, toplanamaz çarpı çünkü genel olarak başka kıracak düzgün bir şey yok. Mesela ben bir kitabı koyarsam şöyle bir bir büyüyle basarsam sharpness. Herhangi bir enchant book bu arada yetiyor. Bu arada genel olarak hepsini e, kullanacağım burada. Hepsini kullanacağım bu arada böyle. Hepsi bana bir lazım. Mesela bu bana bir yeter. Ve bu genel olarak neyde kullanılabilir abi? Şöyle bir geliyorum. Ha. E, Magical Wood. Burası önemli. Enchant Book'un işlevi falan çok fark et. Sharpness mı? Sharpness ne? Neyse, deneyeceğim onu. İyi haber vereyim. Hangi enchant'ı verdiğimiz fark etmiyor abi. Vakum odur budur falan. Ee, bu fark etmiyor genel olarak. Başka bir şey buna lazım mı? Sadece bunu aynı taktikte böyle devam etmem lazım. Başka bir şey yok zaten. Ee, <laughs> Gold Ore Armor'larla tabii ki de böyle de elde edilebiliyormuş. Yani geçen de bir Diamond'ları da elde edebilmek için aynı yöntemi kullandım mesela. Ee, Diamond mı bulamıyorsun abi?
Yani şöyle diamondları elde edebilirim yani. Burada pulverizer kısmı nerede abi? Ha. Bende de bayağı bir orsam vardı. Bunlarda da beş diamond zaten. Tamam, başka bir şey onun dışında yok. Sadece ısıt böyle çatır çatır goldlar gelsin anasını satayım, değil mi? Şimdi bana ne kadar lazım zaten? Bayağı bir lazımdı. Bu arada size gösteremedim. Normalde on altı tane falan yapacaktım. Herhalde bir tanesi bug'lı mıdır bilmiyorum. Ee, Magical Wood'u üçlü saydı. Bilmiyorum yani. Benlik bir şey yok yani. Yani kayıtta olsaydım gösterseydim yani daha iyiydi de ama işte göstermek için canınızı sıkmak da istemedim yanında. Şey gibi bu. Hani böyle son iki yayınlarında falan böyle arada bazı yapılacak şeyler vardır ya, yapmak için gösteremem ya. Çünkü canınız sıkılır falan yani, o ayak siz düşün yani orasını. Neyse biz şimdi en son neye deniyorduk? Ender Infuse olmuş Obsidian. Tabi bu nerede var abi? O da şöyle vardır. Ee, bende şey var mı? Güzel soru. Bende Dust olması lazım tabii ki de. Ender Pearl burada yok değil mi lan? Aynen bir Ender Pearl. Şurada bir bakayım ben. Allah, yanlış gitme, yanlış gitme, yanlış gitme, aman da yanlış gitme. Ee, tamam abi şundan bir o zaman bir ödünç almak zorundayım. Hadi ben gittim. Şimdi geri geldim. Normalde ablamlara bırakacaktım normalde. Evet işte biraz şeyler, e, nasıl diyeyim, aksaklık falan bir çıktı. Meğer götürmeyecek bir şey falan. Ben boşuna bir beklemişim falan. Neyse abi ben öncelikle şundan bir yirmi tane yapacaktım değil mi? Toplamın hesabını yapmıştım. Ee, Ender Termik pompa tabii ki de ama e, bana diamond lazım. Bende diamond var mı orası? Güzel bir soru. İki tane varmış zaten. Ben niye kendime soruyorsam kafa tasma tüküreyim. Onun dışında şunları bir kaldır buradan. Bana iki tane zaten bundan lazımdı. Sonra şu iki tane bu, bu şekil tamam. Ee, sonra abi bu nasıl olacaktı zaten? Şöyle olacaktı. Zaten koyacak yerleri de şöyle bir gösterirsin, o da normal ama otomatik koyamamak bana koyuyor işte, orası sorun. Şöyle koydum. Mesela abi böyle koydum. Şöyle bir hazırla bunu. Bu bir ya. Sonra bunları da böyle bir hazır et. Şunu da şöyle bir hazır et. Şimdi bu genel olarak tamam. Bunun işlevi normalde ne zaten? Design specifically for lava. Ne zaman e, bir lav kaynak bloğunu falan pompalasa yerine taş koyar. Look update olaraktan chunk load'u gibi use play glitches. Deneriz bunu ya, deneriz. Şimdi şu ender core'ları da bir aradan çıkaralım bir yandan. Bunun normal olayı ne biliyor musun? Şöyle açıklamasına geldiğinde mesela abi e, suyu mesela oradan suyu mesela Nether'dan oraya pompaladığında şey yapıyor işte. E, Nether'da bir tane chunk falan oluyor böyle, orayı full taşa çevirip or oraya e, lav aktarıyor. Genel olarak çok böyle bir işlev falan olmuyor. Enerjiyle çalışıyormuş bu da.
O da o şekil. Ama ben böyle çok kullanmayı tercih etmem yine. Ben onu diyeyim öncelikle ama şu gereksiz şeyleri bir kaldır tabii ki de. Ha, diamond istiyorsun sen sen. Biraz sıkıntılısın hocam. Sen niye diamond istiyorsun illa? Ee, neyse abi biz ne demiştik? Aynen. Di- Diamond değil mi? Şöyle al, şu diamond'ı yaptım. Sonra obsidyenler şöyle koydum. E olması lazımdı. Yanlış mı yaptım ben? Yok, yanlış da yapmadım. Ha, yanmış kuarzdan kafamız neyse. Tamam abi, oldu şimdi. Ee, geçenden bu arada bir saniye, benim mikrofon ters dönmüş değil mi? <laughs> Aynen, ses gitti şeyden ötürüyse bu arada kusura bakmayın onun için. Ses bozukluğu yaşarsınız diye. Bu sadece şey yapıyorsun. Ee, Quartz'ı genel olarak ısıtınca elde edeceğim bu burnt quartz. Başka bir durum yok. Tabi bana başka bir şey lazım mı? De, tabii ki de tipik bana bir şöyle bir şey veriyorsun. Bir diamond pickaxe veriyorsun. Ardından bana bir tane e, fidanı şöyle bir ödünç veriyorsun. Tamam mı abi? Nasıldı? Bu böyleydi. Böyleydi, böyleydi, böyleydi. Sonra nasıl yapıyorduk abi senin? Tamam, Ender Core zaten böyle var. Ee, Diamond bu şekil. Bunlar böyle. Ender Quarry tamam. Ender Quarry bitti abi. Şimdi şu quest'ten de bir şeyini bir alalım genel olarak. Abi open yok, bu open değil lan, open bu değil. Şu abi. Tamam, güzel. Bunlardan çıkarabildiğimize Encased Smoker. Bu sanki şey değil miydi lan? Bu Twilight Forest'taki, ha aynen. Bunun eşyalarına benzettim la bu e, Ghast'ın olduğu bu kalenin oradaki mekanikler işte. Ya bunun normalde olayı ne biliyor musun? Şimdi baktım buna normalde. Buna ayrı markerlara falan böyle bir işaretliyorsun ya. Ee, şöyle marker değil mi? Ha. Ee, Ender marker. İşte bunu yapınca mesela belli bir alanı işaretliyorsun. Bunu ayarlıyor falan. Enerji verince burayı hepsini böyle bir kazıyor. Bayağı bir alan açtığını düşün. Böyle bir chunk değil. Bütün böyle map'i böyle tamamını bu kazır yani. O öyle bir bozuk ama işte ben bununla uğraşmaya çok bir gerek bir duymuyorum. Zaten Sky zaten adalı modpack oynuyoruz. Yani Ender Quarry benim de çok bir işime yaramaz. Quarry'ler burada her türlü işe yaramıyordu işte. Yani bu modpack'e niye koyarsın? Ha, bir de Digital Miner var değil mi? Şimdi o da var. Ee, Digital Miner'da zaten öncesinde bir uğraşmıştık. Şimdi ne istiyorsun sen benden? Ee, Teleportation Core, Lapis, Atomic Alloy falan var işte. Robit. Aa, Robit'i özledim lan. Şaka maka harbi. Robit'i ben önceden yapıyordum ya. Aklıma geldi lan. Ulan Robit ulan. Sen hiç şey değilsin de bunu aslında yapılabilir abi. Şey değil mi? Bu yapılır. Bu arada işlem hızlı gitmiyorsa şöyle bir şey de yapılabilir. Ee, şöyle bir dört tane bunun bir tozunu alayım mesela. Demek istediğimi anlarsınız. Önce şuraya bir gidelim de bu sefer kesmeyeyim.
Tamam, burada cam var mesela. Burada cam var, mükemmel. Onun dışında zaten elimizde de enrich alloylar var yani, mükemmel o da. Şöyle bir gel abi, tamam mı? <laughs> Şöyle speed upgrade'lerini böyle bir yap. Tamam mı? Şimdi bunları zaten orijinalde yeşil olarak biliyorsunuz. Fakat ilk sürümlerinde bunlar kırmızı böyle düz yön işareti halinde takılıyorlar. Tamam, şimdi ben bunu yüklersem. Hadi dört taneyi yükledim. Ve bunlar tek tek yüklüyor. Öyle bir durum var. Evet ve ben bunu nasıl çıkarabilirim? İşte orası güzel soru. üç, iki diyeceğim yani enerjiyi hangisi böyle şey dolduruyorsa genel olarak. Bu da şöyle olur. Şunu birini daha bir çıkar. Enerji doluyor mu yine, bir tıklık falan görülüyor mu şurada çok? Ee, görünmüyor sanki. Şimdi geri geldim, ben şöyle diyeyim. Ben normalde şey yapmaya çalıştım, tamam mı? Böyle bir Conduction Cumulative Redstone'dan normalde bunu yapmak istedim. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Ee, bunu yayın dışı yapmak istedim, tamam mı? Çünkü bu dijital miner şöyle bir olayı var normalde. Dijital miner diyeyim, tamam mı? Normalde bunun e, bir işlevi var zaten, tamam mı? Önceki modpack'ten biliyorsunuz zaten. Koyuyorsun, çapını ayarlıyorsun. E, şeyini ayarlıyorsun böyle. Normal kazar mı, blokları mı alır, bunları mı alır diye ayarlıyorsun falan. İşte karşına böyle crafting çıkıyor, öyle bir sıkıntı yani. Bir de bunu da yapmakla uğraşacağım falan. Yani zaten sürekli quarry'ler falan yapıyor zaten. Video iyice böyle bir amaçsızlaşmaya başladı. Bunu yayın dışı yapacağım. Şunları anlatayım en azından. Atomic Alloy'u zaten önceki bölümde yapmıştık. Yani Compressed Obsidian, Reinforced Alloy, Diamond Enrich Alloy. Bunda da bu. Hiç anlatmaya gerek yok. Logistical Sorter zaten şöyle Piston Iron. Redstone'u, Osmium'u bula basit zaten. Ee, Robit, Robit biraz sakat diyemem. Yapması da basit ama Electric Chest'i zaten cam, çelik, chest, basic kontrol devresi. Ee, bununla yapıyorsun materyal olarak. Enerji tableti hiç açıklamaya gerek yok. Başka ne var abi? Refine Obsidian. Bunun için de şey yapmam lazım tabii. Ee, osmium kompresörü de yapmam gerekiyor. Yani belli materyalleri şey buluyorsun, böyle osmium buluyorsun. Yani o ayak. Yani öyle bir diyeyim. Sonra abi zaten ne istiyor bunda? Teleportation Core. Yine Atomic Alloy normal, Lapis, Gold, Diamond. Steel Casing'i hiç açıklamaya gerek yok. Electric Steel ile falan yapmıştım. Tamam. Bu normalde böyle. Fakat şöyle bir durum var abi. Artık şu uçma kısmına bir geçelim. En azından gereksiz bir şeyler bir yapmayalım, değil mi? Böyle açıyorum bunu mesela. Bu gazla çalışıyor. Bunu normalde e, yapmamayı tercih ettim. O da normal. Ya Leadstone ya da Conductive yapacağım abi. Şimdi şu Conductive versiyonuna bir bakayım. Conductive'de ne var?
E tamam, R F'le falan çalışıyor. Oo, bu Enderion'un şeyi ama. Bu Enderion'un kendi jetpack'i ve bunun üstü yok. Ve genel olarak zaten ben şey yapabiliyorum yani. Enderion'un kendi materyallerini yani teknik olarak bir sahibim. Ama Conductive Iron işte bende var mı onu bilmiyorum. Burada yok ama. Alüminyummuş da bu. Neyse boşver. Şimdi biz bunun yapımına artık başlayabiliriz değil mi genel olarak şimdi? Ee, şöyle. E, bende kurşun var. Kurşun hazır. Ee, bu leather strap zaten o da şöyle hazır. dört deri iki de ortasına yukarıdan ortaya böyle demir koyuyorsun. Gördüğün gibi başka bir türlü koymuyorsun. Sonra abi elimizde redstone flux ihtiyacım var. Şimdi lead, copper, redstone ve sülfür. Tamam, redstone zaten var. Sülfür herhalde ee, böyle olacak. Böyle çıkıyor ama o da nereden çıkıyordu onu bilmek bir lazım. Induction smelter, redstone smelter. Ben bunu büyük ihtimal ödüllerden de çıkarmış olabilirim. Ben de tam hatırlamıyorum zaten. Neyse abi nasıl koyuyorduk? Şöyle doğru yanında copper'da olması lazım. Copper nerede lan? Ee, şöyle bir copper ver mesela, tamam mı? Bak bu. Bu, bu. Yok bu böyle, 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 böyle. Ee, flux kapasitörü bu. İçine şey dolduracak bu. Flux'ı asıl buna dolduracağız zaten. Şimdi bu okey. Hazır, hazır, hazır. Hepsi hazır. Sırada bunlar var. Bunlar sorun. O da yapımı Allah'tan basit yani. O da şöyle. Bunun borusu varmış. altı mı? Gerçi altı değil, altı değil. Ya sekiz tane olacağı için şöyle bir tane daha bir yapayım. Tamam mı abi? Sonra geriye ne kaldı abi? Redstone falan var. Bunu da zaten yaparım. Sorun değil. Steam Dynamo. Steam Dynamo şimdi kaç gerekiyor? üç, altı, altı, on, on dört. Yani şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu, bu, bu. Sanki öyle bu, bu diyorum ki sanki Marsupilami mı oldum baş, başlarına bilmiyorum artık da. Neyse abi biz en son ne demiştik abi? Ee, şöyle bir şeydi değil mi? Şöyle iki tane şunu bir yapacaktım ben. Çünkü Dynamo için diğer materyaller de bunlar zaten. Ee, buna silver lazım doğru. Bende silver var mı? Tin, lapis, manas, ah, silver. Allah'tan iki tane ha. Siz düşünün yani iki tane olmasaydı ne alt yerdik. Tamam bunlar kesinlikle e, aynı şeyler zaten. Burası böyle oldu. Burası böyle oldu ya da şöyle mi olacak? Yo burası yine böyle olmayacak. Nasıl olacaktı la bu?
Ha tamam o zaman, tamam tamam. Şöyle olacak bu o zaman, böyle değil mi? Aynen, şu Dynamo'yu şöyle yaptım. He, ama bir tane daha işte bir şey lazım. Aa, otomatik koydu. Lol. Daha iyi abi. Olması daha iyi zaten. O zaman şöyle bir şey daha değil mi? Aynı. Böyle. De şöyle şu kapıları da bu şekil koyarsam bir Steam Dynamo dahil etmiş olurum. Ha, su ve solid yakıt kullanır genel olarak. Solid yakıt dediğim şey mi bu? Yağ mı? Solid yakıt dediği herhalde yakıcı bir şey değil zaten. <coughs> Pardon bu arada, kusura bakmayın. Hı, öksürük tutar öyle olur. Şimdi abi elimde materyaller, bir dakika bir dakika. Şimdi shift'e basınca mı? Yo. Shift'e basınca koymuyor. Bu neye basınca koyuyor oğlum? C T R L'ye basınca mı? Yo. Sağ tık mı? Sol tık mı? Bu bir şey yapınca bu otomatik koydu. E nasıl oluyor? Biri bana bunu açıklasın o zaman. Şimdi şöyle zaten. Bu tamam. Abi doğru değil mi? Bu şimdi tamam. Reception. Tamam. Leadstone Flux Ducts yaptım abi. Steam Dynamo Redstone. E yanlış mı şimdi bu? Yo, yanlış da değil. Ha tamam. Ödüm koptu lan. Şaka maka. Neyse şunları da şöyle bir halledebilirsek yani. Bu buraya, bu da buraya değil mi? Şöyle. Tamam. Şimdi bu bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun abi. Tamam mı? Sonra buradan bana bir rastgele bir ödül çantası. Sonra veriyorsun abi bana. Bu ne lan oğlum, ben bu flop sevmiyorum yani bu. Abi bu niye var? Yani bu olmamalı yani, bu niye var şimdi? Bu arada ben şu küpleri de buraya kaldı. Bu küpleri late'de açacağım bu arada zaten. Bunu bunu çok şey yapmayalım da. Bu arada bu giyilebiliyor mu genel olarak? Benim bildiğim giyilebiliyor ama şöyle giyilebiliyor. Başka bir alta konulamıyor zaten. Şöyle bir yere koysam. Yo, tübe de konulmuyor. Aa, o zaman şunu koymaya mecburuz o zaman. Ama şöyle bir şey de bir yapılabilir. Ee, in out yap şurada, tamam mı? Hatta şey olsun sadece ya. Insert de yeter. Hatta şunu da bir yaparsa şunun içine şöyle bir doldurayım ben. Yani bunun içine alacağı falan bir yok enerjiyi.
Bu arada şu ayarlarda şey de bakayım ben. Bu kontrolden falan özellikle bu jetpacklere falan bir bakayım ben J ile. Değil mi? J ile başlıyor da. Yönetik, Mekanism, Multiplayer Project E, Tinker, Tool, Hala Miscellaneous Mechanism. Neredeydi lan bu jetpackler falan filan? Dark Silah. Oğlum jetpackler ayrı tuş vardı la sanki. Şaka maka. Neyse bu bence yeterli. Hatta ben bunu böyle bir giysem. Ve evet bundan fall damage da alıyoruz yani saçma şekilde. Ve bu çok yavaş uçuyor. O da normal. Ve ben bunun şeyini nasıl arttırabilirim genel olarak? Şimdi bunu uçabiliyorsun. Evet de o da böyle anca uçuyor zaten. Neyse ben bunu o zaman ne yapayım biliyor musun? Ee, ben bunu bir şarja koyayım. Tamam mı? Kontrollerine bakacağım bu arada. Şimdi şöyle bir ayarı varmış bu arada, shift'e basınca şöyle çıkıyor. Ee, U'ya e, bunu giydiğinde e, G U I'sini açmak için U'ya bas diyor. E bastım U'ya. Eğilince mi U'ya? Yo. Allah Allah. Hangi tuş U'ya geçiyor lan? Şöyle bakıyorum ama hangi tuş U abi? Ona bakıyorum da bakacağım ya. Şimdi şunu tuşlarına bir buldum ama yani bunu ben e, şey yapmak istersem, Open G U I'yi açmak istersem, ha aynen. E, hover modu da alabilirim. Motor moduna da alabilirim. Şimdi Jetpack Engine yok. Jetpack Engine'i var. Hover modda zaten bu şey hali. Ha, bu böyle duruyor ve bu çok harcıyor. Bunun da öyle bir sıkıntısı var. Neyse uçma uçma budur uçmadır ama işte bunun da üstünü de bir yapmak istersem şey var işte. Ha, Invar ingotu, Electrum, Enderium. Invar'ı yapabiliyorum en azından. Invar'ı şeyde yaparım. Yayın dışında yaparım. Formülü yine aynıysa falan Redstone zaten. Invar, tin konulur. Onun dışında abi Harden'da nasıl bunun? Reacted Dynamo. Harden'ı ha Invar'la böyle. Neyse. Bunların üzerine bir geliştirme yapabilirim. Çok bir şey bir e, diyemem onun dışında. Uçma uçmadır yani şaka bir yana. Bu arada video bu kadar. Başka bir şey diyemem. Tamam. Onun dışında abi videoyu beğendiyseniz bu arada videoya abi like atabilirsiniz abi. Kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında çok diyecek bir şeyim yok ama bu çok hızlı tükeniyor. Bunu acil böyle bir geliştirmesi falan bir lazım. Yani aklımda şey yapmak vardı normalde. Ee, bağımsız olarak yani questlerden şu Dimension Transceiver yapmak istiyordum. Onun dolayı şöyle eşya, sıvı ve gücü e, kablosuz olaraktan herhangi bir mesafede ve boyut e, mesafesi fark etmeksizin böyle kablosuz olarak iletiyordu. Tamam mı? Sıkıntım şu ama. Bak Fused Quartz yaparım. Electric Steel var. Octadic kapasitör eyvallah. Ender Kristal. He, Ender Kristal de sorun bak mesela görüyor musun?
Mesela abi Soul Wheel'a işte işte bunu mesela Enderman'a beğenmeyeceksin falan. Ama şöyle bir şey de var şimdi mesela. Bak Ender Resonator'ın da diğer bir kısmı. Ee, Slice the Spice makinesi yapıp abi Enderman kafasıyla gidip bir de bunu Ender Resonator yapacaksın. Peki Slice the Spice de istiyor abi. Soularium Pulverizer değil. End'e git Soul Sand al. Induction Smelter ile şunu bir kaynaştır abi. Alloy Smelter de var. Siktir et. Ben bayağı bildiğin Nether'a gideceğim ya. Ama sonraki bölüm gideriz onu. Tamam. Onun dışında abi kendinize tekrardan iyi bakın abi bu arada, tamam. Videoyu beğendiyseniz bu arada videoya bir like atabilirsiniz abi. Kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında diyecek abi harbiden çok bir şeyim yok. Ve bu çok kötü bu arada. Bu yakıt doldura doldura şaka yapmıyorum abi, gitmez. Tamam. O zaman kadar hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Ee, sağlıcakla kalın. Tamam. Seviliyorsunuz. Bu arada evet bu bölüm boş geçti. Bu arada kusura bakmayın o yüzden ama sonraki bölümde daha iyi şeyler yapmaya çalışacağım. O zaman kadar yeni jetpack'imiz ee, hayırlı uğurlu olsun. Bu da böyle gözüküyormuş ama. Neyse abi. Hadi bakalım ben gittim. Bay bay.